Fiyat ayarlama. İstediğimiz stokların alış fiyatı, satış fiyatı, prim yüzdesi, iskonto yüzdesi gibi değerlerini değiştirebiliriz. Stok menüsü altından fiyat ayarlama formuna girebiliriz. Örnek olarak bir ürünün satış fiyatını yüzde beş arttıralım. Filtrele, mal tipi, markası seçtikten sonra uygula deriz. OK'ye basarız. Gördüğünüz gibi ürünler ekrana gelir. Buradan satış fiyatını işaretliyoruz. Çarpı bölümüne bir nokta sıfır beş yazıyoruz. Eğer küsuratların yuvarlanmasını istersek yuvarlama miktarına bir giriyoruz. Uygula dediğimizde filtre, filtre uygulanan tüm ürünlerin satış fiyatı değişecek, emin misiniz diye program uyarı verir. Evet derseniz görmüş olduğunuz gibi fiyat değişiklikleri tamamlanmış olacaktır. Bir örnek daha prim yüzdesi için yapalım. Yine stoklardan fiyat ayarlamaya gelir, filtreye basar, mal tipini ve markayı seçeriz. Uygula der, OK tıklarız. Buradan prim yüzdesini işaretler, sabit fiyat der, iki nokta beş der. Yuvarlama miktarını da bir şey yazmayız, boş bırakırız. Yine uygula dediğimizde gördüğünüz gibi prim yüzdesi iki nokta beş olarak ekrana gelecektir. Artıya basarız, bir yazarız. Gördüğünüz gibi olacak olan değeri artı bir olan değeri gösteriyor. Buna da yine uygula dersek gördüğünüz gibi üç buçuk oldu. Ve buradan çarpma işlemini yapabiliyoruz. Buradan son fiyatı yazabiliyoruz. Buradan da artı bir değer vermek istiyorsak artı işlemi yapıyoruz. Bu bölüm stoğunuzdaki fiyatları bütünüyle değiştireceği için kritik bir bölümdür. Fiyat ayarlama işlemini yapmadan önce Siberoptik'i arayarak teknik destek istemenizi tavsiye ederiz.